Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz diyorum. Şimdi arkadaşlar bugün e, dedim özellikle Twitter'dan yaptığım paylaşımla da borsa ve Sasa beni şaşırttı. E, bunun üzerine bir video yapmak lazım diye söylemiştim. Arkadaşlar şimdi öncelikle borsanın görüntüsünü, grafiğini açıyorum. Ondan sonra Sasa'ya geçeceğiz. Şimdi burada gayet güzel bir kanal hareketi vardı. Bu kanal hareketinin ama e, ufak bir riski olmasına rağmen şimdi buradaki aşağı doğru hareket, yukarıya kanal aynı şekilde aşağıya doğru hareket şeklinde de çalışabilirdi. Tabii ki bu e, bir grafiğe kör halde baktığımızda yapacağımız yorum olurdu. Çünkü ülkemizin içerisinde olduğu, borsamızın içerisinde olduğu dinamikler bunun buraya doğru, aşağı doğru değil, şu anda yukarıya doğru devam edeceğini gösteriyordu. Özellikle burada e, şu örneği vererek söylüyordum bunu. Dolar neydi? Dolar yükseldiği zaman borsa otomatikman hani rahatsız oluyordu. E, niye bu yükseldi? Niye işte yüzde bir, yüzde iki bugün döviz artıyor, ben de hemen yüzde bir düşeyim. Borsa böyle bir şeydeydi, haldeydi. Şu anda döviz o kadar ileri gitti ki arkadaşlar, döviz o kadar ileri gitti ki e, borsa artık çok sallamıyor. Borsa artık çok sallamıyor. Normal kendi rotasını çizmeye çalışıyor. Bunu ben özellikle çok sık belirterek söylemiştim. Borsa şu anda bu e, enflasyona karşı direnç göstermeye çalışıyor. Çoğu kişinin durumu bu. Aslına bakarsanız. Yani borsadaysanız sizin bu enflasyona karşı yapacak bir şeyler bulmanız gerekiyor. İşte en doğru hisseyi seçmeniz gerekiyor. Çünkü örnek veriyorum, ayda yüzde beş kazandınız, o birden uçup gidebilir. Paranın erimesinden dolayı. Şimdi böyle bir durum olduğu için ben zaten önceki videolarda da söylemiştim. Hani herkes fakirleşiyor ama bazıları daha hızlı fakirleşiyor. Bazıları daha yavaş fakirleşiyor haline dönmüştü iş. Şimdi bundan dolayı aslında bu söylediğim borsa endeksi aslında büyüme eğiliminde. Şu aşağıya doğru söylediğim şey vardı ya, aşağıya doğru gitmesi söz konusu olmadı, yukarıya doğru devam etti. Şimdi bu çok normal bir şey zaten. Bunun olmasını bekleriz. Çünkü T L olarak bayağı bir ucuzladığı için daha da aşağıya gitmesi değil yukarı gitmesini bekleriz. Ve buradaki direnci kırdı borsamız. Ee, burası arkadaşlar, bakın şöyle göstereyim.
Burası bin beş yüz yirmi beş bölgesiydi tam. Bakın şuradaki Fibonacci'ye bin beş yüz kırk yediye kadar gayet nizami bir, e, ziyaret görmüşüz. yüz kırk beş nokta seksen sekizden dönmüş. Şimdi burada ne bekleriz? Burada ufak bir buradan onay bekleriz. Bu bölgenin altına bakın. Şöyle göstereyim. Bir daha bu bölgeye inmesin. Onu bekleriz. Ee, onay almak için bin beş yüz yirmi altı ile şöyle birkaç gün bu hafta bazında alalım. bin beş yüz yirmi altıdan bin beş yüz otuz üçe kadar hani gününe göre, e, bir düşüş bekleriz. Ondan sonra yukarıya doğru aynen devam. Aynen devam bekleriz. Buraya inmesini pek tercih etmeyiz. E, çok nizami bir görüntü yapmak istiyorsa borsamız, e, bu bölgeye hiç inmeden, yeniden bu kanala hiç inmeden devam etmeli. Şimdi bu görüntüyü özellikle söylemiş olmamın sebebi sasa arkadaşlar. Bakın şimdi borsamız devam etti. Ben hani boğaya girmek istiyorum. Ben artık ucuz kaldım. Yani bu döviz karşısında eziliyorum, ucuz kaldım ve benim yukarıya doğru devam etmem gerekiyor. Borsa bunu söyledi. Sasa neyi söyledi? Bakın uyarısını yaptığım yer çok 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 güçlü direnç. Acayip güçlü direnç diye söylediğim yer nereydi? Şu bölgeydi arkadaşlar. Şu an oradan bir dönüş olmuş görünüyor ama bu hani dönüş nihai bir şekilde Sasa'yı durdurmuş değil şu anda gördüğümüz kadarıyla. Bakın bu bölgede bakın size dirençleri sayayım. Şu en yukarıdan gelen yer direnç bir. Şu arkadan gelen muazzam çalışan bir trendimiz vardı. Bu iki. Aynı zamanda burada üç yüz seksen iki Fibonacci artık bölgesi var. Yani bu otuz bir noktası, ben buraya otuz bir noktası diyordum tam. Ee, tam çünkü buraya denk geliyor. Burası üçlü direnç. Yani artık öf yani. <laughs> Biliyorsunuz ikili dirençler için şey söylerdik yani her zaman daha sert yerlerdir, daha zor yerlerdir falan filan. Burası artık üçlü bir direnç. Yani çok kuvvetli bir direnç noktası ama sasa eğer hani inanılmaz bir, e, şekilde ben boğaya girmek istiyorum falan derse buradaki trendi kırıp sadece, sadece üzerinde dursa yeter. O kadar söyleyeyim. Bu trendin altına geri girmese yeter yani. Çünkü bu başlı başına bir iş. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu otuz bir noktası aşılabilmiş değil arkadaşlar. Şu anda saat beşe çeyrek geçiyor. Ben bu videoyu çekerken aşağı yukarı buralarda bir yerlerde kapatacağını varsayıyorum. Bakın daha hala trend aşılamadı. Bu trend aşılamadıkça otuz bir satış noktasıdır. Çok net. Ama yukarı üzerine doğru kırıp devam etmek isterse bakın günlük kapanışın otuz bir yirmi üzerinde olması lazım kabaca. otuz birin üzerindeki her kapanışı ben kabul edeceğim yani. Ee, kabaca bu rakam diyebiliriz. Ama bunun üzerinde kapanmalı, en az iki gün kalmalı. Bunları görmeliyiz. Çünkü burası bahsettiğim gibi üçlü bir direnç alanı. Şimdi borsa e, olumlu hareketler yapıyor. Şu anda bir kırma hali var. Buradaki direnci kırmış. bin beş yüz yirmi beş noktasını kırıp Fibo'ya gelmiş. Gayet nizami. E, bunu da biraz görmemiz gerekiyor tabii. Ama yani şu anda Sasa'da odaklanmanız gereken yer bu otuz bir bölgesi arkadaşlar. Buranın kırılması gerekiyor. Bahsettiğim gibi, demin az önce söylediğim gibi buranın, bu trendin kırılması lazım. Bu trendin kırılması lazım. Bu Fibo'nun kırılması lazım. Bunlar şu anda bir kesişim halinde bu bölgeye kadar gelmiş konumdalar. Yani bu bölge aşılabilirse o zaman Sasa çok güzel bir yola doğru gidecek. Çünkü buradaki düşen trendi kıracak. Düşen trendi kırarsa o zaman Sasa için yeni bir dönemin başladığını söyleyebiliriz. Ne zamandan beri? Buradaki arkadaşlar Şubat ayından beri neredeyse. Şimdi arada böyle bir üçgen olduğu için bakın bu da çok bilinen bir formasyondur. Hani burası flama şeklindeydi. Flamayı yapamadı. O dönemin şartları el vermedi. Ne endeks el verdi ne kendisi el verdi. Ve burayı bir üçgene çevirdi. Üçgene çevirdikten sonra şu anda herhangi bir kırılım yapmadan buradaki üçgeni kırmaya çalışıyor. Üçgeni kırmaya çalışıyor Sasa. O yüzden çok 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 önemli günler içerisindeyiz Sasa için arkadaşlar. Ve dediğim gibi otuz bir aşılamadıkça burası bir satış bölgesidir. Aynı şekilde burası aşılırsa o zaman da devam edecektir. Borsamız burada kaldığı sürece e, boğa, boğa hareketlerini gösterir. Ben boğaya giriyorum der. O yüzden borsanın hareketleri gayet olumlu şu anda. Şu anki görüntü itibariyle bin beş yüz yirmi beş bölgesinin altına inmemesi şartıyla beraber borsa için söylüyorum. Sasa için de bu bölge otuz bir aşılabilirse güzel arkadaşlar. Yoksa tekrardan bir satış yiyip ondan sonra yirmi sekiz buçuk bölgelerine doğru gelmek etmek isteyebilir. O sebeple buranın aşılması tekrar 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 söylüyorum ki çok önemli. Benim analizim bu şekilde arkadaşlar. Bu hani şu anda bu dönemi borsadan hani ayrı olarak düşünmek pek mümkün değil. O yüzden beraber, özellikle de Sasa için beraber yapmak istedim bu yorumu. Söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum herkese.